Aşağıda iki kulplu kazan vardı şöyle. Zafirenle Fatih oturuyor, karı oturuyor, Zafirenle Fatih de orada cacığı koymuşlar, cacık pişiriyorlar. Şimdi dedi ki döndü Eren Ağa'nın karısı. Kız biz sizin cacığınızı ne zaman yedik dedi. Zarife ben de şöyle etti. İşsiz güçsüz deliler. İki, iki korumsalar da var, iki de bizde var. Bunların hiç işi gücü yok. İşsiz güçsüz deliler. Zafirenle Fatih cacığı koydular. Karnın yanından geçiremiyorlar. Pecenin ağzına koydular. Pecenin ağzından, o bir pecenin ağzından bize cacık getirdiler. Damın başında yedik. Mehmet Ali'lerin Sultan ben döndü. Zarife ben kıyamazdı bir şeye, karı vardı. Ahmet Ağa'nın neyin ebesi. Ananla ebenle de pişirdik bir cacık. Cacık pişirdik. Hoca Balda eben geldi. Yoğurt getirmiş dedi ki, yoğurdu getirmiş dedi döndü. Gidelim cacık pişirelim de, değiştirelim de zabanın bağya gidecek. Irgada götürürük dedi. Gittik cacığı deşirdik geldik, ocağa koyduk pişti. Şimdi ben bir dürüm aldım. Hep bir dürüm aldık. Sultan bacımla anam da öte yandan geldiler. Döndü ben bacım, anam dürüm aldık. Dedi ki döndü. Teyze sen nereden olmuşsun diye. Bu nereden olmuştu? Bana çok kötü küfür etti. Bu da kapıda dinlerim işte dedim. Ya senin daha yeni dedi babanın adını emredeceğim dedi. Bunun saçını doladı. Bunların ben de araya girdim. Dürümü şuraya koydum. Kalktım bunları aralıyorum. Onlar yemiş mi gayrı bilmiyorum. Ben yememiştim. Kalktım bunları araladım. Aç gittiler bunlar. Geri o dürümü aldım yiyor musun? Anam bak dedim ağlıyor. O dürüm nasıl boğazından açtı yavrum dedi.